Evet, selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Biliyorsunuz ki War Games yolundayız arkadaşlar. War Games yirmi dokuz Kasım'a otuz Kasım'a bağlayan gece Türkiye saatiyle üçte başlayacak. Ben yine bir, bir saat öncesinde falan yayında olurum. Bakarız duruma göre. YouTube'da olacağım. Onu bir kere daha söyleyeyim. Ee, sonra zaten Saturday Night Main Event yayını var. Ama şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani şöyle düşündüm ki kendi kendime. Ulan dedim. <coughs> Acaba ben mi hani SmackDown'a ayıp ediyorum? Hani üvey evlat muamelesi mi çekiyorum Raw'ın yanında falan? Tabii ki dediler ki hayır. Biz gerçekten de Raw'ın çok daha arkasındayız dediler bir kere daha. <laughs> Şimdiden böyle başlayayım. Şovun açılışını Vision ringde yaptı. Paul Heyman işte standart konuştu War Games falan. Ya yine hep şey oluyor. Ben bu beni sıkmaya başladı. Bunu baştan söyleyeyim. Çünkü adam her gittiği yerde böyle yanındakileri falan tanıtıyor ya. Hoşuma gitmiyor işte Bronson Reed falan. Tamam neyse. İşte odur budur, takımımız budur bizim, hele hele falan derken hiç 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 uzatmayacağım. Bu arada Logan Paul'un avuç içinde bu detayı görmüşsünüzdür belki siz de. Logan avuç içinde bazı önemli detaylar yazıyordu. Yani unutmasın unutmasın bak bunları söyleyeceksin falan filan diye. Bu bir tık beni üzdü. Avuç içine yazdığı promo kritik kilit detaylar beni üzdü. Yapacak bir şey yok. Devam. Tam işte Logan falan da konuşurken, çünkü Logan konuşuyordu bu şovda. Konuşurken Jey ile Jimmy geldi. Şimdi onlar da yalnız buraya yalnız mı geldiğimizi zannettiniz? Ha ha falan çekti. Hemen ardından Cody Rhodes'un müziği duyuldu ama Cody Rhodes gelmedi. Neden? Çünkü Drew McIntyre cezalı olmasına rağmen SmackDown'da, ki rağmen demek saçmalık çünkü sonuç olarak baktığın zaman arenanın içinde falan değildi. Arenanın içinde olmayınca ne oluyor? SmackDown cezalı olduğu yere gelmemiş oluyor. Henüz Cody Rhodes daha otobüsün içindeyken onu avlamış ve indirmiş, daha doğrusu direkt böyle bu şekilde duruyor yani, öldürmüş neredeyse. Kanatmış burasını falan böyle yarmış. Ve tam böyle Jimmy ile Jey geldi ona yardım etmeye çalışırlarken Drew McIntyre arkadan arabayla geçti. Dedi ki War Games'te görüşürüz <laughs> yaptı. Hemen ardından e, Dragunov'a geçiyoruz. Ya bu arada yine küçük detaylar vardı, atlamayalım hemen arka alanda. Alexa Charlotte'ı zorla Rhea, Rhea ve Io'nun olduğu odaya soktu bu arada. Hadi siz bir gidin konuşun bakalım falan filan diye böyle şey yaptılar yani. E, Alexa siz bir gidin bakalım falan oldu böyle. Charlotte Rhea'yı yüzleştiriyordu. Bu arada onu da hadi şimdiden söyleyeyim. Onu da video olarak çekmişler, böyle bir dakika falan böyle duruyorlar böyle ciddi bir şey gibi. Rhea açık açık dedi ki ben dedi sana evet geçmişte bir sürü olay yaşadık ama ben sana çok büyük saygı duyuyorum. Ve bana sorarlarsa kimle savaşa girmek istersin sırt sırta yan yana, ben Charlotte Flair derdim hep dedi. Ee, Charlotte da yumuşadı böyle, tamam dedi, kabul etti, takımda yer alıyor. Ilja Dragunov geldi Open Challenge'ına da J D McDonagh. Ben yine fake yedim bu arada. <laughs> İzlersiniz onu Reels'ta koy, koyacağım ya, koymuşumdur hatta siz bunu izlerken. Ee, Ben şu Judgment Day'in müziğine gerçekten ama gerçekten alışamadım bak. Kaç ay oldu? Alışamadım. İlk gelirken bu kim lan diyorum yine. Sonra bakıyorum o şeye dönüyor. Tamam. <laughs> J D McDonagh geldi. E yine güzel maç. Ya şöyle söyleyeyim. Ilja Dragunov SmackDown'un onurunu kurtarmaya çalışıyor haftalardır. Öyle ya da böyle ilgi çekici olaylar işte hani bir ara Drew, Cody falan bir şey vardı ama Ilja Dragunov gerçekten benim SmackDown izleme sebeplerimden bir tanesi. Ee, başka yok falan diyormuş. <laughs> Tek falan. Yani Ilja Dragunov J D McDonagh maçı yine keyifli bir maçtı. Ve farkındaysanız Ilya'nın rakipleri hep böyle taş gibi maç çıkaracak kişiler ve Ilya da öyle bir şekilde hani ısındı artık iyice. Nereye kadar gidecek bu Open Challenge'lar merak etmiyor da değilim ama Ilja Dragunov e, kritik yerlerde yine yapmayı bildiği hareketlerini H-Bomb'ından e, Torpedo Moscow'un H-Bomb'una kombosunu bitirdi, yaptı ve J D McDonagh'ı yendi. Yoluna devam etti, bu kadar. Heh, şimdi asıl bu, bu SmackDown'da önemli olan şeylerden bir tanesi Last Time Is Now turnuvası vardı. Vallahi çok samimi olayım. Dün canlı yayında bir sürü arkadaş bunu öngördü. Bak ben harbiden gurur duyuyorum ya bundan. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi ben evet tahmin edebiliyorum bazı şeyleri. Hani şey tahminler yürütüp doğru bildiklerim de oluyor. Yanlış bildiklerim de oluyor. Ama genelde hikayenin gidişatını öngörebiliyorum. Çünkü W W E çok uzun zamandır çok aktif takip ediyorum. Ve muhtemelen bu çok güzel oluyor. İzleyiciler de şekillendi. Artık yani bu olaya daha objektif bakıp en azından nelerin şekillenebileceğini tahmin edebiliyorsunuz. O yüzden çok mutlu oluyorum ben de. Dün canlı yayında o kadar çok kişi dedi ki kesin dedi Carmelo kazanacak bu maçı. Çünkü hani hem War Games'te hem Last Time Is Now turnuvasında Bronson Reed'in olması çok mantıksız olacak. Ha bunu geçse Gunther'a zaten yenilir diyeceksiniz. En azından Gunther'a yenilmesin, burada bir sürpriz olsun falan diyen o kadar çok kişi vardı ki. Carmelo Hayes çıkacak dediler hatta. Yani dün bu beni şaşırttı. Canlı yayında sordum Carmelo mu Bronson mu diye. Carmelo diyenler çoktu. Sürpriz olursa falan diye. Ben de aslında tahminlerimde buradan bir Carmelo çıksa falan mutlu olurdum tabii ki. Ee, şimdi maç devam etti. Vision tabii ringin etrafında. Bizim yardımcı olmamıza gerek yok zaten. Tokatlar demişti Nick Aldis'i hatırlarsan Paul Heyman Bronson Reed tokatlar on demişti. Ancak yani geldiğimiz noktada Carmelo Carmelo bir şey yaptılar. Carmelo bu SmackDown'da sünnet oldu <laughs> diye o kadar değil daha da. Yani iyi direndi. Yani ben iyi mücadele etti. Burada da aslında Carmelo'ya e, tekrardan hatırladılar. Biz buna bir değer veriyorduk ya falan diye. Hemen akabinde tam böyle ring kenarında duruyorken Carmelo Bron Breakker çıkardı üstünü Spear'a yeltenirken orada dikkatini dağıtıyorlar hakemin arkada gördüğün, görmüş olduğunuz üzere. Jey Uso geldi. Bron Breakker'ı püskürttü. Logan'ı da Jimmy ile beraber püskürttüler. Hemen akabinde Cody Rhodes geldi. Ben dedim hani ölmüştün. <laughs> Harbiden ölmemiş bu arada. Cody Rhodes geldi. Önce Bronson Reed'i indirdi. Cross Rhodes'unu yaptı. Ringin içine attı. Carmelo da pinledi. Bitti.
Yani e, pinledi nereden çıktı ya, bir dakika, ne pini, öyle bir şey yok. <laughs> Count out'la oldu. <laughs> Pinledi ne ya ezbere. Count out'la bitti maç. E, dışarıda kaldı Bronson Reed. Carmelo Hayes tur atlamış oldu. Gunther'ın rakibi oldu şimdi. Oraya kadarmış yani, <laughs> yapacak bir şey yok. Ve Cody Rhodes açık açık eline mikrofon alıp şunu söyledi. Dedi ki Paul Heyman'a. Şimdi herkese seslendi. Önce Vision'dakilere. İşte Logan, istediğin kadar takla at, umurumuzda değil. Yok işte diğerleri falan, Bron Breakker bir şeyler. Brock Lesnar seslendi. Dedi ki unutma ki dedi, seni burada son yenen kişi benim. Hem de bir kere değil iki kere yendim dedi. Ayağınızı denk alın yaptı. Paul Heyman dedi. Senin o dedi poster, resimeye posterindeki gördük. Orada insanlar insan etrafı. Sen dedi her şeyleri demek ki sen ayarlıyorsun. Ben de yıkarım dedi. Haberin olsun dedi. War Games olmak benim doğum hakkım dedi. Birthright dedi. Neden? Çünkü Dusty Rhodes'tur War Games maçlarını yapan babası adamın. E, mucididir yani. Ya benim kaderim dedi War Games dedi. O bayağı bir ya dayak yemesine rağmen, kaşı gözü patlamasına rağmen dikişlerle geldi yani Cody. Yani gidiyor. Ondan sonra ben Cody Rhodes orada en tepede dediğim zaman bir sürü kişi niye Roman değil dedi. Arkadaşlar yani W W E tarihine baktığınız zaman evet Roman yani doğruya doğru. Ama an itibariyle Cody'nin bulunduğu konumu ben görebiliyorum yani. Ve bunu söylediğim zaman <laughs> ben niye şey oluyorum, manyak mısınız? Roman hater dedi adam. Ulan bu ne ya? <laughs> Oğlum öyle bir şey mi var yani? Devam. Axiom'la D I Y maçının en kritik şeyi yine ring içi akılan bir maç oldu. Ee, samimi olayım, bir kısmına bakamadım. Ee, sonunda ilginç bir detay vardı. Kendisi gitti Axiom'un maskesini çıkardı. Maskesini çıkarınca biliyorsunuz maskeli güreşler mala bağlıyor ve kaybediyorlar. Çok nadirdir oradan kazanması yani. Böyle işte <laughs> aman kimliğim belli olmasın falan derken kendisi Real Madrid altyapısında yetişememiş maalesef. Sonra güreşe başlamış bir İspanyoldur biliyorsunuz ki. Ve maske çıkınca tabii ki Gargano da oradan sürpriz bir galibiyet aldı. Sürpriz de değil aslında, D I Y yenerdi de. Kazandı. Şimdi Finn Balor'la Penta'nın maçına geçelim. Yine farkında mısınız bilmiyorum. Bu SmackDown ring içi olarak çok iyiydi. Çünkü güreşen kişiler çok iyi güreşçiler. <laughs> Hepsi yani. Baştan sona çok iyiydi. O yönden ben ya, tatmin oldum. Ring içi olarak tatmin oldum. Ama onun dışında bir sürü şey de olmadım. Finn Balor Penta. E, Finn Balor'ın zaten buraya kadar gelip kazanmasını beklemiyordum. Finn Balor artık çok başka bir... Yani ben tanıyamıyorum artık. Bu Finn, Finn Balor değil yani. Başka bir yani. E, Penta <clears throat> Penta Driver'ı falan attı bu arada Finn Balor. Ancak e, hemen akabindeki Mexican Destroyer'ı atamadı. Ve kazandı. Penta tur atladı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada hemen arka alan segmentlerini atlamayalım. Chelsea Green arka alanda böyle gergindi. Dedi biz bir kutlamayı erteleyelim falan. İçimde bir his var. İşte ayın ışığı bilmem ne falan filan. Erteledi.
Hat buraya geçmeden önce de Solo Sikoa M F T ile beraber gözdağı verdi işte rakiplerine. Çünkü biliyorsunuz ki e, haftaya bu arada Band SmackDown, onu söyleyeyim baştan, haberiniz olsun. Haftaya SmackDown Band, her yer spoiler olacak yani, yapacak bir şey yok. E, orada Survivor Series, geleneksel Survivor Series maçı var biliyorsunuz, beşe beş. Artık izleyeceğiz bir şekilde. <coughs> Ve son olay da buydu. Beşinci kişi açıklanacaktı. Tamamen olanı söylüyorum. Rhea ile Io işte Charlotte, Alexa geldiler. dört kişi. Ama biliyorsunuz ki War Games beş kişilik dedi Rhea Ripley. İşte dedi bizim beşincimiz dedi. O sırada ya övdü diğerlerinde. Beşincimiz dedi. A J Lee geldi. Gelmeden daha arka, arkadan heel takım saldırdı. Ve A J tam koşarken de heel'ın beşincisi geldi. Becky Lynch yani. Zaten bunun olacağı çok belliydi. Ee, heel takım püskürttü face'leri. Nia Jax Rhea'nın üstüne oturdu. Oturmakta kalmadı. Zıpladı böyle yani. <laughs> Bayağı bir zıpladı. Yani Nia Jax'te bir tık kilo verme durumu var. Farkında mısınız bilmiyorum. Böyle devam ederse garip bir şeye doğru evrilebilir. Jennifer Lopez falan. <coughs> Devam. Becky Lynch de geldi. Ben buradayım dedi. Bu da son. Ring içi olarak beni tatmin eder. Şimdi puan verme aşamasındayım. Ring içi olarak beni kesinlikle tat-, tatmin etti SmackDown. Çünkü e, güzel maçlar vardı abi. Yani şey izleyen biri varsa, bir de hani bu güzel maçların e, önemlileri de turnuva maçı olduğu için benim hoşuma gitti. Onun dışında yani kapanışı bununla yaptık mesela. Becky ile A J Lee'nin War Games takımında yer alması. Yani biz hiç anlamamıştık onu <laughs> şimdiye kadar. Yani çok da böyle tatmin olduğum bir şey olmadı. Ya mesela şey işte Drew McIntyre Cody'yi indirdi ya. Cody şu an buraya gelmesin. Mesela Cody sizde işte ama C M Punk gelemez. Anladın mı? <coughs> Yani bilemedim. Cody'siz yardımcı olsalardı nasıl olabilirdi? Cody olmadan olmuyor muydu mesela? Cody haftaya geri dönseydi mesela. Çok öfkeli bir şekilde. Burada daha hastanelik oldu. Kaşı gözü yarıldı. Dikiş attılar. Hemen öyle geldi. Hiçbir şey yokmuş gibi falan. Bu bana birazcık abartı gelmedi değil. Öyle söyleyeyim. Yani hep olan bir şey tabii. Yani Cody'ysen, Cena'ysen böyle adamlar bunları yapıyor zaten. Onda bir şey yok da. Yani ben herhalde vasat diyeceğim ya bu şova. Yani ötesi yok yani. Tam orta. Ya bu da tamamen ring içinin iyi olmasından kaynaklı. Yoksa kesinlikle daha düşük vereceğim bir şovdu. Ya olay yoktu, bir şey yoktu. Ya düşük vereceğim abi, dur. <laughs> Vazgeçtim şu an. Çünkü hani ya bu olay dediğin şey ya bunu main event'e koymazsın yani, anladın mı? Main event'e koyacağın olay bu değildi. Mesela Cody ile kapat daha iyiydi bence. İşte Bronson Reed bilmem ne o Vision maçıyla onunla kapat daha iyiydi. Ben yok, ben veremeyeceğim ya. Ya elim git, gitti ama gidemedi <laughs> sonra. Ben dört veriyorum.
Yani ring içi yani olaylar falan filan sadece bir işte Cody Rhodes'un dövülmesi, sonra gelmesi, Penta'nın kazanması zaten çok olası bir şeydi. Carmelo Hayes sürprizi falan, o kadar. Başka bir şey veremeyeceğim ya. Vallahi öyle. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Instagram'ı takip edin mutlaka, biliyorsunuz ben orada çok Reels falan atıyorum. Ya benim bütün tepki içeriklerim orada oluyor. Buraya beklemeyin. Çünkü bazı insanlar var şöyle diyor. Abi artık tepki videosu atmıyorsun. Oğlum atıyorum ben. Ama Instagram'a atıyorum. Dikey atıyorum. Görüşürüz. Bay bay.